Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pişirmeden hazırlayacağımız şahane kremasıyla çok pratik bir şekilde harika bir muzlu piramit pasta yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için genişçe bir karıştırma kabına pişirmeden sadece çırpılarak hazırlanan bir puding olan iki paket muzlu kremoleyi alıyorum ve daha sonra üzerine iki paket sade krem şanti ilave ediyorum. Ve daha sonra klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile beş su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvam alana kadar çırpmaya başlıyorum. Ve yaklaşık üç dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Sizlere yakından da gösterdikten sonra daha rahat kullanabilmek için bir sıkma torbasına alıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, pastamızın yapımına geçmeden önce tezgahıma gördüğünüz gibi kalın ve büyükçe bir streç film serdim. Bu şekilde kalın bir streç filminiz yoksa büyükçe temiz bir poşet de kullanabilirsiniz. Yanıma da bir kase süt aldım. Şimdi görmüş olduğunuz kakaolu petibör bisküvileri süte batırıp çıkarttıktan sonra eni üç, boyu da yedi sıra olacak şekilde streç filmin üzerine diziyorum. Pastanızın uzunluğunu sizler dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. yedi sıra bisküvi ile oldukça büyük bir pasta oluyor. İsterseniz boyunu altı sıra ile de oluşturabilirsiniz. Evet, bisküvileri dizdikten sonra bisküviler kapanacak kadar üzerine krema sıkıyorum. Ben bugün sıkma torbası kullandım. Bu şekilde çok daha pratik oluyor gerçekten. Fakat sıkma torbanız yoksa bir kaşıkla da yapabilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi kremayı bir kaşık ya da spatula ile düzeltiyorum. Ve üzerine aynı şekilde bir sıra daha bisküvi diziyorum. Ve bisküvilerin üzerini aynı şekilde krema ile kapatıyorum. Ve bu işleme üç kat bisküvi, üç kat krema olana kadar devam ediyorum.
Ve üç kat bisküvi dizdikten sonra şimdi kremanın üzerine videoda gördüğünüz gibi muzları yerleştiriyorum. Ve muzların üzerinde krema ile kapatıyorum. Ve daha sonra muzun her iki yanına bir kat daha bisküvi diziyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bisküvileri süte batırıp çıkartarak kremanın üzerine diziyorum. Yani pastamızın ortası üç, kenarları dört kat olmuş oluyor. Evet, bisküvilerini dizdikten sonra üzerlerini yine krema ile kapatarak düzeltiyorum. Bu arada kremanın hepsini kullanmadım. Bir kase kadar daha sonra üzerinde kullanmak üzere ayırdım. Kapaklı bir kaba koyarak buzdolabına kaldırdım. Evet, kremasını sıktım. Şimdi bir spatula ile düzeltiyorum. Ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi ellerimi streç filmin altına sokarak kenarlarından ortaya doğru pastayı kapatıyorum. Ve kapatmış olduğum kısımları hafifçe bastırarak yapıştırıyorum. Ve hiç hava almayacak şekilde streç filmini düzeltiyorum ve kapatıyorum. Ve daha sonra pastayı düz bir tepsi ya da tabağa alıyorum. Ve daha sonra en az dört saat bekletmek üzere buzluğa kaldırıyorum. Evet, pastayı buzluktan çıkartmadan hemen önce üzerinde kullanacağımız çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine yarım paket yani yarım su bardağı kremayı alıyorum. Ben pastanın üzerinde ganaj kullandım. Fakat sizler ganaj yapmak zorunda değilsiniz. Dilediğiniz malzemelerle süsleyebilir ya da sade de bırakabilirsiniz. Evet, kremayı tencereye aldım ve şimdi tencereyi ocağımın en küçük gözüne kısık ateşe alıyorum ve sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar kremayı ısıttım. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapatarak sütlü ve bitter karışık olmak üzere altmış gram çikolatayı içerisine ilave ediyorum ve çikolatalar içerisinde eriyene kadar hızlıca karıştırıyorum.
Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kabuk tutmasını önlemek için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, dört saatin sonunda pastayı buzluktan çıkarttım ve şimdi streç filmini çıkartıyorum. Daha sonra daha düzgün durması ve servis tabağına sığması için kenarlarından birer dilim kesip alıyorum. Ve pastayı servis tabağına aldıktan sonra ayırmış olduğum krema ile dışını kaplıyorum. Pastanızın dışını krema ile kapladıktan sonra bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Ben hazırlamış olduğum soğuyan çikolatalı sosu üzerine döktüm ve şimdi biraz fıstık ve biraz da çikolatalı draje ile süslüyorum ve pastayı servise hazırlıyorum. Evet, çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğumuz piramit pastamız artık servise hazır. Şimdi hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki en az görüntüsü kadar şahane oldu. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.